Asosyallik zirve. Asosyallik zirve. Asosyalliğim zirvede. Kalmak istiyorum evde, sadece evde, evde, evde. Malın teki gibi oyun oynamak değil. İsterim tabi, bazen oyun da oynarım. Ama asosyalce değil öyle. Ara sıra bir iki el atıyorum, çıkıyorum, atıyorum, çıkıyorum. Bir iki el atıyorum, çıkıyorum. Onun dışında dışarıdayım zaten. Takılıyorum dışarıda, takılıyorum. Dün dışarıda değildim, önceki gün değildin, ondan önceki gün değildin, yüz gün dışarıda değildin, on gün, elli gün dışarıda değildin. Bugünler çok fark etmiyor açıkçası. Asosyalsen asosyalsin, kafan kırıksa zaten çıkmazsın hiç dışarı, kalırsın evde. Bir ara benim de kafam kırıktı ve kaç aydı? Bir ay değil de yirmi günü çıkmamıştım. Rekorum yirmi gün falandı. Tabi daha fazlası da oldu da onu anlatırsam çıkamam içinden. O yüzden pek farklı değil aslında. Hepsi normal durumlar. Mental yarrağı yerse, mental yarrağı yemişse artık yapacak bir şey yok. Mental yarrağı yemiştir. Ve bunu kabullenmek gereklidir. Kabullenmek gerekli olduğundan dolayı kabullenirsin. Akışına bırakırsın, bir dinlenirsin, sonra geri dönersin, geri dönersin. Kendiliğine geri dönersin. Veya sistemin sana dayattığı bütün o saçma sapan o yüke binersin, o yük sana biner sonra. Bu gayet normal. Olması gereken bu diye bize söyleniyor. Söylenen bu. Yapılan bu mu bilemem. Bilemem. Belki yapılmıyordur. Yapılmasa da gayet haklılar. Herkes yapmak zorunda mı aynı şeyi? Yo, yapmak zorunda değil. Yo, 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 yapmak zorunda değil. Yo, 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 yapmak zorunda değil. Neden yapmak zorunda olsun ki? Yo, yapmak zorunda değil. Yo, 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 yapmak zorunda değil. Yo, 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 yapmak zorunda değil. Gayet normal bir şey, gayet normal bir şey. Yorulsan ne olur ki? Bu sikik sistemde ölsen ne olacak, ne olacak, ne olacak? Değişmeyecek. Hiçbir şey değişmeyecek. Aynı sistem aynı şekilde gelişe gelişe, değişe değişe normalleştirilecek. Normalleştirilecek. Her her saçmalık normalleştirilecek ve bu normal görülecek.